Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Yaşar kardeşimle beraber size Urfa usulü patlıcanlı kebap yapacağız ve bunun için Bolu At Yaylası'na geldik. Görüntülerden de görüyorsunuz, mükemmel bir yer. Hadi başlayalım.
Eminem Eminem Çakır Eminem, Eminem Eminem Çakır Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem. Da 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 var izi var, da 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 var izi var, Emine'min bende gözü var, Emine'min bende gözü var.
Evet arkadaşlar, ateş yakmak için <laughs> yarım saattir uğraşıyoruz. Biraz zor oldu ama sonunda bayağı bir yandı. Şimdi biz şurada gördüğünüz şu çeşmeye gideceğiz ve patlıcan, domates gibi malzemelerimizi yıkayacağız. Gördüğünüz gibi ortamımız da böyle arkadaşlar. Şu an çadırı ateşe çok rüzgar geliyor, sönüyor diye öyle bir siper olarak kullanıyoruz. İnşallah ateş yanınca kebap yapmaya başlayacağız.
Oğlum yolun altı böyle.
Evet arkadaşlar, kim yaptırdıysa Allah razı olsun. Çeşmemize geldik. Görüyorsunuz havuz gibi mübarek. Hayvanların su içmesi için yapılmış. Ve gelen insanların tabii ki burası meşhur bir yer çünkü at yaylası. Bolu dışı çok fazla bilmese de Bolu içinden insanlar çok geliyor. Sabunumuz da var.
Girdim.
Önce elimizi yıkadıktan sonra domatesimizi, patlıcan ve biberimizi yıkayacağız inşallah.
Gene kolumuza kadar. İçeri köpük kaçmasın sana.
Şu anda domateslerimizi yıkıyoruz arkadaşlar. Doğadan gelen suyla marketten aldığımız domatesleri <laughs> güzelce yıkıyoruz. Tabii koronada olduğu için poşetler de yıkanmış olur bu vesileyle.
Evet arkadaşlar, sonunda ateşimiz oldu. Allah'a şükürler olsun. Malzemelerimizi yıkadık. Urfa usulü neydi kanka?
Patlıcan kebabı.
Patlıcan kebabı arkadaşlar. Yarım kilo kıymamız var biz iki kişi olduğumuz için. Kıymayı buna atayım mı?
Evet.
Yarım kilo kıymamızı arkadaşlar gördüğünüz gibi kabımıza alıyoruz. Malzemelerimiz basit. Aşırı bir malzememiz yok. Domates, biber, patlıcan, soğan da aldık biz közleriz diye. Patlıcanları yaklaşık şöyle dört parmak kalınlığında kesiyoruz. Şimdi kıymamızı hazırlayacağız arkadaşlar. Kıyma için ise bir miktar tuz atıyoruz sadece. Şu anda arkadaşlar kıymamızı karıştırıyoruz. Tuz attık sadece. Sadece kıymayı tuzla karıştırdık arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Patlıcanlarımızı üç dört parmak kalınlığında kesmiştik. Bir tane patlıcan koyuyoruz şişe. Bu şişlerden olması önemli. Sonra gördüğünüz gibi avuç içiyle bir miktar kıyma alıyoruz. Bunu şişe takacağız. Şişte ne kadar kalacak o da önemli. Eğer şişte kalmazsa, kıyma fazla, fazla yağlı olursa yanımızda galeta unumuz var. Galeta unu koyarak bunu dengelemiş olacağız. Bu şekilde arkadaşlar tek tek bir patlıcan, bir kıyma olacak şekilde diziyoruz. Gördüğünüz gibi ilk şişimiz. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk şişimiz hazır. Şimdi bunu ateşin üstüne koyacağız ve döndüre döndüre pişireceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, patlıcan kebaplarının yanı sıra bir de gördüğünüz gibi Urfa yapıyoruz. Urfa Adana kebap şeklinde. Şişimiz vardı yanımızda, ikişer çeşit. Şimdi bunu bir köze atacağız bakalım. Güzel pişerse patlıcanları da atacağız.
Kanka şuradaki koz var bir tane. <laughs> Orada ateş yanıyor gibi.
Evet arkadaşlar, odunları aldık. Altında az bir köz kaldı. İnşallah olur. Şu anda Adana'mızı, Urfa'mızı artık <laughs> her neyse tercihe göre, acısına göre koyduk. İnşallah pişer diye ümit ediyoruz. Gelişmeleri hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar maalesef ateşimizi yakamadık. İki saattir uğraşıyoruz. Her yolu denedik. Merkeze de uzak olduğumuz için malzeme alıp gelemeyeceğiz şu an. Bu videoyu böyle sonlandırdık. Maalesef özür diliyorum. <laughs> Beceremedik. Siz becerirsiniz inşallah. Şimdi eve gideceğiz. Artık evde yapacağız. Zaten açız. Mangal yapacağız diye hiçbir şey yememiştik. Sizi at yaylasıyla beraber bırakıyorum. Özür dileyerek teşekkür ediyorum.
Eminem Eminem Çakır Eminem, Eminem Eminem Çakır Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem. Da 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 var izi var, da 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 var izi var, Eminem'in bende gözü var, Eminem'in bende gözü var.
Evet arkadaşlar, videonun devamını da böyle getireyim dedim. Sizleri mağdur etmemek için. Biz mağdur olduk, siz olmayın. Maalesef yayladan döndük. Yarım saat bir yoldan sonra eve geldik. Biz de dedik ki bari mangal yapamadık, atalım fırına, tepsi kebabı yapalım dedik. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Ve gayet lezzetli oldu. Biz tadına baktık. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoda böyle yaylada başlayıp şehirde bitti ama olsun. Yaylayı çektik. Bir de şimdi size iyi seyirler diyorum. Teşekkürler.